Merkez olay yerine geldik. Burada hiç kimse yok. Tamam.
Ee, buraya geldik, kimse yok.
Bu ses ne ya? Nereden geldi?
Ya benimkisi çok uzakta, yetişemiyorum.
Ses bu taraftan geliyor.
Abla sakın kapatma. Oh be, aldım. Hey abla, orada mısın? Bagajın kapağını tut. Ana! Hey, kimse yok mu?
Oh be. Ah. Aa!
Abla kapı aç abla. Ya sesimi duymuyor musun?
Nisa nerede ya?
Bekleyin, belki beni arayıp bulur. Of ya, burada kaldım, iyi mi? Of arkadaşlar, nasıl çıkacağım ben buradan?
Nisa neredesin? Sesimi duyuyor musun? Hey! Ee, burada da yok. Nisa! Of ya.
Hmm. Heh, telefon. Ablamı arayacağım şimdi.
Aa, Nisa arıyor.
Alo. Abla neredesin ya?
Ormandayım ya, seni arıyorum. Sen neredesin asıl? Ne? Bagajda kilitli mi kaldın? Tamam bekle, hemen geliyorum. Ee, araba yok. Eyvah, yerini mi unuttum yoksa? Şu tarafta mıydı? Şu tarafa koşayım. Eyvah, burada da yok.
Aa işte orada. Geldim Nisa, geldim. Dayan.
Hadi abla çabuk ol.
Açılmıyor. Nisa dayan.
Ne oldu abla, açılmıyor mu?
Ya ne oldu buna, açılmıyor. Hadi hadi. Uf. Açılsana. Oh, bu böyle olmayacak. Bir şeyler yapmam lazım. Nisa bekle, ben bir şeyler bulup geleceğim.
Tamam hadi bekliyorum. Acele et.
Ya yok mu bir şeyler? Sopa, demir, çubuk ya yok. Heh, bu olur işte. Çok iyi olur. Geldim Nisa. Hadi. Bir de şuradan deneyeyim.
Ya çabuk ol abla.
Az kaldı Nisa.
Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Nisa bekle. Açılacak. Açılacak. Nisa dayan. Ah, yarısını açtım.
Tamam abla hadi bekliyorum.
Hadi hadi. Oluyor oluyor. Açılıyor. Vallahi açılıyor. Hmm, tamam açılacak. Yarısını açtım. Nisa dayan. Açılıyor. Oluyor. Nisa. Sonunda.
Çok teşekkür ederim. Beni burada bırakmayacağını biliyordum.
Ben seni hiç bırakır mıyım?